Evet dinle lan. O zamanlar kahvelerde sigara içilmiyor ya. Ben girdim sabah kahveye. Selamünaleyküm Aleykümselam Aleyküm selam Gel. Çay iç. Sol tarafında kim oturuyor? Komşum Oros var ya. O. Benim bir anımı küfür edersen diyor. Çaylar benden. Eyvah. Sen rahat ol dedim abi ya. Etmezsen çaylar senden. Abdüşah abi. Bak ananı da seni de bir de babanı da babanın da anasını sikerim. Dört tane çay var babası et Sen rahat ol. Her geldiğinde senin yükünü alırım ben biliyor musun? Rahat ol dedim. Benim yanıma gelip de yükü çim kimin üstüne yük kaldı? Alıyor mülkünü, yolluyor mülksüz. Oğlum, bu kadar olur, bu kadar Ay.